Oynuyoruz ve evet, oyuna en baştan başladım. Ve kardeşim de burada gördüğünüz gibi, hemen kardeşime size profilini gösterelim. 10 savaşçısı var. Evet, bu kadar. Neyse. Şimdi evet, ben size karakterlerimi göstereyim. Oyunu en başta başladığım için evet. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk turumuza başlıyoruz.
Elmas kapmacı mı?
Ha? Yok, elmas kapmacam var sadece bende ya, evet. Ha yok.
Teklik var.
Hadi. Evet arkadaşlar, ilk turumuza başlıyoruz.
Evet, ilk turumuza başlıyoruz. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Abi şu boyu hemen öldürsek iyi olur. Çünkü yük
Ben boğayı öldürmekte çok iyiyim. Neyse.
Şşş.
Ha orada bo.
Ah,
Arkadaşlar özgür var, ben kaçmalıyım.
Kaç kaç zaten. Kötü bir karaktersin. Saldırma. Geliyorum geliyorum, dur dur dur.
Hayır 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 hayır.
Geldim. Geldim yükü al. Pis, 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 pis.
İşte bu.
<laughs>
Evet arkadaşlar ilk.
Çok az canım var. Saklanalım biraz.
Hadi gel gel, benim canım doldu.
Abi,
Evet, ilk adamı yendik.
abi zaten ilk adam değil ki.
İlk adam demişim. İlk adam demişim. Evet. Arkadaşlar. Nerede olabilir? Kesin şu çimende bak. Aa evet, oradaymış.
Enzo'da.
Evet, o da ev.
Hayır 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 hayır. Yes.
Hayır, ben öldüm.
<laughs>
Kaç kaç kaç, ben öldüm. Onun yüklerini al çabuk. Ya Alparslan ya, kaçsana.
Kaçıyorum.
Arkadaşlar ya Alparslan. Uzaklaş, orada bulut var. Hah, doğdum doğdum.
Yes. Benim de
Sıfır yüküm var ama adamın aklını alırım.
adamın aklını alırım abi. Allah.
İki yüküm olsun en azından. İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
Devam edelim.
Çok iyi.
Abi devam etsek daha iyi değil mi?
Ayran benim ödüllerim var ya. Bak. Evet, dolmuş.
Aa.
Neyse arkadaşlar, şimdi ilk kostümümüzü alıyoruz.
<laughs> Abi senin kaç oldu?
Shelly'nin kostümü. Evet, Alparslan'a daha iyileri var ama.
Neyse bir şey yap.
Burada günlük hediyemiz var. Neyse, şimdi buradan 160 kredi alıyoruz. Evet ve ilk karakterimiz Nita. İşte ikinci karakterimiz Nita.
Nina.
Enler savaşçı alışıyor.
Abi Nita'yı kullansana.
O zaman çok kolay. El Primo.
El Proba Proba.
Evet, 95.
<laughs>
Neredeyse aldık. <laughs>
Oy.
Ben elmaslarımı biriktireceğim. Neyse, savaşçı seçeceğim ve Nita. Aynı anda. Aa, dur bekle bekle. Hazır demeyeceğim ben bir. Şurada ücretsiz ödüller var.
Aa, bana da gel.
Evet. 30 kredi buradan.
Senin.
80 kredi ve 740 altında buradan.
Bak. Abi bak bak bak. Böyle bir şey.
Evet arkadaşlar, ikinci, üçüncü karakterimiz.
Aa, bak bak.
El Primo.
Çabuk.
Bu ne?
Masada.
O ne Alparslan?
Değiştirebiliyorsun. Kostüm. Aa, Jessie'yi çıkarmışsın.
Aa, evet, Jessie'yi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar.
Ha, Jessie'yi çıkarmışsın sandım.
3000 elmas bir işe yaramaz. Bu da bir işe yaramaz arkadaşlar ya. Evet, bu neymiş? Bu kaç şey? Kaç altın? Bu ne kadar? 79 altın çok fazla. Bu 59. Bu 29. Hı. Bu 1000, o 1000 be. Bu çok fazla.
Aa, ben 10.000 almaya çalışacağım. 10.000 ems.
Ya bu. Bunun hepsi galiba.
Evet.
Tamam. Bu neymiş?
İmzalı.
Arkadaşlar önceden benim Mr. P'im vardı. Tabii siz bilmiyorsunuz. Önceden Mr. P, Boğam Barley'im,
Her şey vardı abi.
Shelly'm, sonra Boğam, Haydut Colt, sonra kaçan işte Grey, sonra 8 bit falan vardı işte, çoğu vardı arkadaşlar ya. Neyse. Evet, şimdi yeni turumuza başlıyoruz. April tamam. Hadi.
Ya tabii ki de. <laughs>
O ne biçim gülüş?
Ne yapayım? <laughs>
Ya abi düzgün gül ya.
Tamam. Sen pro.
Acımasız 58 varmış bir tane.
Aa.
Alparslan yakın mesafedekileri bana bırak. Akıllarını alırım onları. Direkt ben ortaya koşuyorum, tamam mı? Ortada şey var. Yük var.
Abi yardım. Yardım yardım yardım.
Ben yakın mesafeyim Alparslan.
Birilerini buldum.
Aha, bu bende.
Birileri... Ah, Jackie Jackie'yi gördüm.
Ah anne.
Jackie Jackie Jackie.
Ah be, yanlış tarafı kullandık.
<laughs> Hayır.
İşte bu.
Öldüm.
Öldün mü? Bravo.
Kaç kaç kaç. Abi kaçsana. Barley var.
Arkadaşlar. Ben Barley adama bir şey yapamaz.
Abi kaç.
Anne ama şimdi yapar.
Geldim. Geldim.
İşte bu arkadaşlar, öldürüyoruz ve öldürdük.
Öldürdük. Şubis. Şubis geldi.
Öldürdük arkadaşlar.
Gel tekrar devam edelim.
Hayır, tekrar devam. Tabii tekrar devam edelim.
Bence ya çok iyi.
Evet arkadaşlar, çok iyi ilerliyoruz.
<laughs> Ben direkt adamları da alacağım ya ama ne? Hemen bu arada almam. Gel.
Evet arkadaşlar, ben direkt ortaya gidiyorum. Alparslan'la beraber. Evet o. Hadi hadi. Arkadaşlar hadi. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Nasıl? Orada birilerini gördüm. Yine iki tane. Oo şimdi. Onu direkt yendik. Orada güçlü birileri var. <laughs> Poko poko poko.
Poco.
Ben bakalım.
Poco.
Buradayım.
Evet arkadaşlar. Aha yük arkadaşlar, yük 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 yük. Neyse ben almayacağım. Alparslan yük alma.
Niye?
Yük alma ya. 11.000. Hemen 400 oldu. Tam 10.000 olmasını istiyorum.
Bu.
Evet arkadaşlar. Saldırdım ve oldu. Evet orada Barley var, gördüm.
Özel gücümü kullanacağım.
Gel lan buraya Barley.
Öldüm. Bu ne?
Alparslan yavaşlat onu, tamam mı?
Tamam.
Yavaşlat ve ben onu yeneyim.
Oho!
Tamam, onlar orada sıkışır, şimdi öldür.
<laughs> Öldüler.
Kaç kaç. Ah be, ben öldürecektim ya.
<laughs> Bye.
Evet arkadaşlar. Yok ya, yeteneğe gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi of elmas kapmaca geliyor. Evet, elmas kapmacamız geldi, sonra 10 elmas.
<laughs> Senin 10 tane elması var. Benim
16 mı? Ben biraz nasıl geçeyim ki? Çünkü arkadaşlar bakın elmas hemen şurada. Çok uzakta değil yani, burada. 14'te. Evet, takıma bir şey mi gelmek istiyor sanırım.
bir.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ne diyorsun?
Teşekkürler diyorum hadi.
Ne yazdın?
Teşekkürler dedim. Hadi.
Ben de yazmak istiyorum.
Ya yazmana gerek yok, hadi hadi.
Açın.
Başla.
İyi çok göbekli. Abi benim karakter ama iyi deme.
Evet ya, yeni karakter çok güzel gözüküyor.
Evet.
Bak şuna bak, pro gözlüğü.
Abi ne alaka bu gözlük? Ya.
Neyse şuradan birisi geliyor. Yok be, gelmiyormuş. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
<laughs>
Ah, öldürdüm. Pardon, aldım. <laughs> Neyse arkadaşlar, şunu biz bırakalım, çok güzel. Ortaya gidiyorum çünkü kaybetmek istiyorum. Aa! Aa! Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar orada mayın var. Mayına gitme. Nereye gideyim? Aha, orada bir tane Barley gördüm. Hazır mısın? Onun içine. Evet, çok güzel bir atlayış yaptık arkadaşlar.
El Primo yaptım.
El Primo. En çok aşağı. Aşağı ne? Evet.
Tekrar seni başladım. <laughs> Neyse. Benim için değil.
Evet, kimler varmış?
Sen pro gözlü bana.
Poco. Sonra bu sonra.
Aa burada 3 tane var, gelsene. Nereye oraya saldırıyor?
Of, çok iyi.
Ya çok iyi oldu.
Abi burada kim var? Shelly demişim. Abi burada bütün yükleri elime geçiren beni.
Abi orada Emz var.
Ha, nerede öldüreyim?
Şu pıs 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 yapan Emz ya. Görmüyor musun? Pıs pıs yapıyor.
Göremiyorum ki. Ha, orada birileri var. Haydi oğlum. Evet, çok güzel.
Abi Emz bro.
Alparslan, o kişiyi ben yiyeceğim. Tamam mı? Ultim var.
Abi senin ultin varsa benim her şeyim var.
Yok, senin o şeyin yok. Bak üstüne atlarım ha.
Abi buradan gidelim. Buradan gidelim.
Üstüne atlayayım mı?
Ay Emzi bulurum bence ben. Çünkü kaybol.
Bu ben de üstüne atlayayım.
Ay. Ya Emzi.
El Primo yaptım ama olsun. Nita var. Emz olmazsa.
Evet, Nita'yı yenelim. Evet, ben yenebildim.
Abi vallahi orada Emz gördüm. Emz'in pis şeyini gördüm.
Bir şey olmaz.
Demek ki ama ölmüş.
Evet arkadaşlar, 18 kupada aldık. Şunları biriktirelim. Alparslan da yeni karakteri alsın oradan, Colt.
Abi o kadar dizik değil aslında.
<laughs> Biliyorum.
Uzak vuruş var.
Biliyorum, benimkiler daha kötü.
8 bit. 8 8 8 bit. 8 bit.
Sadece 8 bit çok biliyor. Evet arkadaşlar, şurada El Primo'nun bütün kostümlerine bakabiliriz. Çok kötü. Çok güzel bu. Çok bu. Pahalı. Pahalı. Çok çirkin. Havalı ama pahalı. Kötü. Çirkin. Yakışıklı ama pahalı. Pahalı.
Abi ne yapıyorum?
Pahalı.
Aa ben koltuğu olacağım. Ben pi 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 oldum.
Neyse hadi başla ya.
Ben de başlangıççıyım. Ben niye koltuğu oldum söyleyeyim mi?
Evet. Niye oldu?
Uzak vuruş var. Aa!
Tamam.
Uzak vuruş var.
Alparslan. Ben oyundan çıkalım diyene kadar oyundan çıkıyorum. Tamam mı? Sürekli tekrar oynuyorum.
Merak etme. Dır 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 dır. Taralıyorum onu, tara tara. Gel buraya.
Evet. Alparslan minnacık kaldı. Baksana şuna bir.
Abi ben minnacık kaldım. Görmüyor musun beni? Ay, gerçekten beni görmüyor musun?
Arkadaşlar. Kaçıyorum ben.
Kaçma.
Allah aşkına canım çok az. Şimdi 2000 falan. 2000'lerde ama. Helal olsun.
Abi benim özel gücüm geldi.
Benim de özel gücüm gelmişti. Canım çok az olduğu için kullanamadım.
Ne? Uy.
Tekrar oynayacaktık ya. Ne yaptın? Evet arkadaşlar, yeni şeyimiz.
Rakom diyorum.
Neyse alalım. Bir şey olmaz. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, en sinir bozucu yere gidiyoruz. Görevler. Aa arkadaşlar çok az kaldı. Hayır tabii ki de açmayacağım. Zaten açamam.
<laughs>
Hadi Alparslan hadi.
Şey al ya. Abi ya şey ya. Arkadaşlar bir şey olsun, like edin. Like atarsanız
Şeyli olmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atın.
evet. Kesinlikle like atın ve abone olun.
Uzak vuruş mesafeli. Sen çok yavaşsın abi. Ah, ah, Çeli. Yemin ederim Shelly buldum.
Al. Tamam. <laughs> Hayır, Shelly'yi ben öldüreceğim.
Ems. Oh my god, Ems.
Ha, öleceksin Alparslan.
Hayır, ölmeyeceğim ya.
Bak ben dedim. Aa, Primo.
Elini bak karısı 51 bu.
Git ya.
Geliyorum. Sakın ölme. Ems var.
Fake o. Hayır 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 hayır. Hayır. Alparslan hadi. Oo. Oh, Alparslan son anda yaptık ya, değil mi?
Özel gücümü kullandım. Özel gücümü.
Evet. Hadi tekrar. Tekrar.
Tekrar. Ay.
Arkadaşlar evet, bakalım kaç kupa kazanacağız. Tekrar yapacağız sürekli. Evet, burada Japon mu artık neyse.
Tekrar sürekli sürekli sürekli.
Rus mu bir tane kardeşimiz var. Kardeşimiz demeyeyim de arkadaşımız <laughs> değil.
Abi Japonlu değilim ya ben.
Yani Rus galiba.
Wow. Ben geldim. Aaaa, Barley. Hayır, Barley beni öldürdü. Ha, Barley var orada, görmüyor musun?
Bana hiç bulaşmıyorlar ki şurada. Arkadaş olalım, dost olalım kankalar. Ha, benim üstüme gel daha iyi.
Hayır. Ay.
Kanka bunu yapmak zorundaydım üzgünüm. Aa, ben senin dostun olacağım.
Arkada ben görmüyor musun?
Ben senin dostun olacağım. Alparslan saldırma.
Allah.
Dost olmaya çalışıyorum şurada ya. Ya abi dost olmaya çalışıyorum size ya. Dostluk yaramıyor. Alparslan senin gelmeni bekliyorum. Ya sen de bir git ya. Evet Alparslan saldırıyoruz. Hazır mısın? Şunu bir öldürelim ha. Hazır mısın? Saldır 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 saldır.
Saldır saldır.
Evet ölmek istemiyorum. Kaçıncı olurum? Dördüncü olmak istemiyoruz. İşte bu.
Dur geliyorum.
Alparslan kaçtık.
Abi.
Do.
Şu ayı. Ayı.
Sen ayıyı öldür.
Abi peşimde.
<laughs> O da senin peşinde. Arkadan destek ve işte bu.
Arkadan destek yaptım sana. Görmüyor musun?
Tekrar. Ah be, niye tekrar basmadın?
Evet arkadaşlar şimdi evet çok az.
Senin takımdan atlayacağım.
Ben seni atabilirim zaten.
Niye?
Çünkü başka yok. Evet lütfen bekle, bir sana arkadaşlık isteği göndereceğim. Arkadaşlar bak nerede? Arkadaşlar önemli. Yok Ahmet 32 Alp. Reddet reddet. Evet hazır mısınız arkadaşlar? Kanalıma like atıp abone oldunuz ve o karakter oluyorum. Shelly. Hemen Shelly ablamızı yükseltelim. Ah be, başka yükseltemiyoruz. Evet arkadaşlar bir seviye yaptık. Kostümünü de giydirelim.
Abi ben başka bir şey olacağım. Dur. Bir olacağım.
Senin olduğunu hemen tahmin edeceğim. Edgar.
Doğru. Edgar aldım arkadaşlar.
Evet.
Edgar'la ben iyi oynuyorum. Herkesi tokatlayıp tokatlayıp duruyorum. Dur abi lambayı aç.
Evet.
Renk oldum.
Oyuna başladık. Ahmet Işık kanka.
Aa, ayağını niye zıplıyor?
Evet arkadaşlar.
Yük aldım.
Hayır. Hayır ben niye yanlışlıkla? Gel lan buraya.
Jackie ve Nita var.
İşte bu, öldürdüm.
Abi geldim ya. Jackie ve Nita var. Gel gel gel.
Kafa şey yapma abi.
Abi Jackie ve Nita var.
Evet arkadaşlar. Saldırıyoruz. Yağmur ablaya saldırıyoruz. Yağmur abla öl bakalım. Hayır yaşıyoruz.
Ölün bakalım siz.
Hayır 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 hayır.
Abi onları öldürdüm.
Alparslan saldır bakalım.
Saldırıyorum.
Saldır bakalım aslanım. Abi sen saldıramıyorsun ki ya.
Allah!
Kaç kaç.
Şu boyu öldüreceğim onu. Sinirli. Gel bakayım. Gel bakayım sinirli.
İşte bu. Beni bekle, beni bekle.
Ben bekliyorum seni.
Saklan.
Saklandım.
Tamam gel.
%100 saklandım.
Hadi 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 hadi. İlerlemeliyiz.
Aa orada orada orada.
Görebiliyorum. Ama işte bu.
Allah! Biraz patladık.
Çok iyi.
Tekrar.
İki kişi, bir kişi öldürmüşüm.
Tekrar. Bak tekrar.
Hiçbir şey anlamadım.
Tekrar.
Hayır, bir kere ölmüşüm, bir kişi öldürmüşüm. 0 kere ölmüş, Alparslan 4 kere öldürmüş.
Abi ya.
Evet. 9. Çok güzel arkadaşlar.
Abi.
Efendim.
Oo.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>